Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Türkiye turunun 710. günündeyiz.
Evet, Bursa Cumalıkızık'a geldik biz bugün.
Aynen, Bursa'dan artık ayrılıyoruz. Kütahya'ya doğru devam edeceğiz.
Hı hı.
Bayramiç üzerinden Tavşanlı'dan Kütahya'ya ineceğiz. Büyük olasılıkla.
Evet.
Nereydi ora? İnegöl. İnegöl'de birileri varsa görüşmek isteriz.
Ha, İnegöl'e uğrayın.
Uğrayacağız. Sonra tişörtler için Bülent abiye çok teşekkürler.
Bir de Bursa'da bizimle ilgilenen, her türlü yardımcı bulunan herkese çok teşekkür ederiz.
Evet.
Çok keyifli günler geçirdik.
Tanıştığımız herkese selamlar. Tanışmadığımız insanlara da umarım sonraki geldiğimizde tanışırız. Öyle. Çevreyi göstereyim biraz. Çok kalabalık. Bizim
Bu arada 19 Mayıs Gençlik Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar.
aynen, ondan dolayı kırmızı beyaz giyindik.
<laughs> Evet.
Kalabalık burası. Diyor aslında. Ama görmek istedik. Şöyle bir meydanı var. Kalabalıktan geçilmiyor. Her yer satış yeri. İnsanlar bir şeyler satıyorlar. Bizim karavan küçük olduğu için hiçbirini almıyoruz. <laughs> Öyle.
Öyle. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bye bye.